Hayat bir yolculuktur ve sevgiye ulaşılmadığında hiçbir yere varmayan bir serüven olarak kalır. Kişi sürekli aynı çemberin içinde döner durur ve sonunda işte amacım buydu, ulaşmam gereken yere ulaştım, tohum çiçek açtı diyebileceği o an bir türlü gelmez. Sevgi, hayatın yolculuğunda varılması gereken hedeftir. Hedefsiz bir yolculuksa rastgele, karmaşık ve yönsüzdür. Kuzeye giderken bir anda güneye sapabilirsin. Her şey tamamen rastlantılara bağlıdır ve herhangi bir şey seni farklı yönlere savurabilir. Belirli bir hedef olmadan yalnızca sürüklenen bir tahta parçası gibi kalırsın. Hedefin çok uzaklarda bir yıldız olması önemli değil. Yeter ki orada ve belirli olsun. Her yıl aynı döngüye giriyoruz. Kendimize egzersiz yapma, kilo verme, daha düzenli olma, yeni şeyler öğrenme veya mali durumu iyileştirme sözü veriyoruz. Ancak Şubat başına geldiğimizde yeni yıl kararlarının yüzde sekseni başarısız oluyor. Peki neden böyle oluyor? Aldığımız kararları nadiren takip etmek işe yaramaz. Kendimizi motive etmek için somut ve sürekli adımlar atmalıyız. Ayrıca çoğu karar dış baskılar ve keyfi tarihler nedeniyle alındığından uzun vadeli olmaktan uzaklaşıyor. Gelecek yıl aynı hataları tekrarlamak yerine, kararlar almak yerine hedefler belirlemelisiniz. Bu hafta hedeflerinize odaklanmanızı kolaylaştıracak ve ihtiyaç duyduğunuzda ilham alabileceğiniz on etkileyici sözü sizinle paylaşmak istedim. bir. Hedefler koyup kararlılıkla peşinden giderseniz sonuçlar sizi beklemediğiniz yerlere götürebilir. İkinci. Belki yıldız olmaya değil ama en iyiniz olmaya aday olabilirsiniz. Bu başlı başına bir hedeftir. Üçüncü, bir ev inşa etmek için plana ihtiyacınız vardır. Bir hayat inşa etmek için bir hedef veya plan çok daha değerlidir. Dördüncü, hedef belirlemek, görünmeyeni görünür kılmanın ilk adımıdır. Beşinci, mutluluğunuz için zihninizi yönlendiren, enerjinizi açığa çıkaran ve hayallerinize ilham veren bir hedef koyun. Altıncı, başarının yarısı hedef koyup onlara ulaşma alışkanlığını kazandığınızda elde edilir. Yedinci, hedefler yalnızca bizi motive etmek için değil, hayatta kalmamız için de gereklidir. Sekizinci, hedef belirlemek güçlü bir motivasyon aracıdır ve doğru hedefler belirlendiğinde istediğiniz yaşama doğru büyük bir adım atmış olursunuz. Dokuzuncu, gerçekçi hedefler koyun, sürekli gözden geçirin ve istikrarlı olun. Onuncu, hedeflerinizi ulaşılması zor seviyelere koyarsanız, başarısız olsanız bile birçok kişinin başarısının üzerinde bir noktada kalırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Her haftanın yeni içerikleriyle karşınızda olmam için bildirimleri açarsanız yeni videolar yüklendiğinde hemen haberiniz olur. Desteğiniz benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.